Tamirde Pro 2'nin ekranı, dashboard'ı açılmıyor. Şu anda bağlı. Bu başka skuter, bize sadece ekran gönderdiler. Test etmek için sadece ekranı bağladık, açılmıyor. Şimdi bu skuteri kendi ekranını takıp göstereceğiz. Ekran sıvı olmuş. Şu anda scooter kendi ekranı. Şimdi bunu deneyeceğiz. Evet, bu tamire geleni çıkarttım. Scooter'ı kendi ekranına bağladım. Gördüğünüz gibi açılıyor. Gaz kolu bağlı olmadığı için 14 hata veriyor. Neyse ama açılıyor. Bu ekranı tamir etmeye çalışacağız. Arkadaşlar, ekranımız hazır. Bu skuter'e kendi ekranıydı zaten. Kenara alalım. Tamir ettiğimiz ekran bu. Şurasından belli. Bismillah. Gördüğünüz gibi sıkıntısı yok. Modları değişiyor. Far açıyor, kapatıyor. Ekran kapanıyor. Sizde de böyle tamir ihtiyacı olan ekranlar varsa değiştirmeye acele etmeyin. Gönderin, belki inşallah kurtarabiliriz.